Merhabalar dostlar. 22 Kasım 2024 seans bittikten sonra 6'yı 33 geçe iki tane hissemize tedbir kararı geldi. Yani pazartesiye bunlar tedbir kararıyla girecekler. Peki hangi hisselere hangi tedbirler uygulanmış? Hemen bakalım. Borsa İstanbul AŞ BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu arkadaşlar. Şöyle kontrol edelim. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında B Söke, Batı Söke arkadaşlar payları 25 Kasım 2024 tarihinden 24 Aralık 2024 tarihi işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar diyor. Hayırlısı olsun. Kredi işlemleri arkadaşlar küçük yatırımcı çok fazla etkilemiyor. Hani bu normal kredi alıyorsunuz arkadaşlar. Hisse almak için yani ödünç para alıyorsunuz. Gidiyorsunuz kredi alıyorsunuz. Böylelikle hissede volatilite artıyor. Genelde parası olmayanların ve zengin olanların arkadaşlar, nakitte parası olmayanların ve zengin olanların değerlendirdiği bir durum. Ve diğer tedbir kararına bakalım. Diğer tedbir kararı da arkadaşlar Dirit payları. Bakın Dirit payları da 25 Kasım 2024 24 Aralık 2024 tarihleri arasında emir paketi tedbirle işlem görecektir diyor. Şurada yazmış. Emir paketi tedbiri piyasa emri ve piyasadan limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamasını kapsıyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler yani kredi işlem yasağı, brüt takas tedbiri de emir paket tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Yani burada artık yani zırt pırt emrinizi de verdikten sonra zırt pırt değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.